Almanya'da çok tuhafıma giden ama Almanya'da normal olan şeyler bölüm bir. Şimdi altı yıl aradan sonra Almanya'ya geldiğimde tekrardan futbola başladım ve bir kulüp ile antrenmana katıldım. Antrenman bittikten sonra herkes soyunma odasına girdi ve bir baktım ki herkes anadan doğma çırılçıplak ve herkes aynı anda duşa giriyor. Duşlarda paravan vesaire yok. Herkes herkesin her şeyini görüyor. İlk gördüğümde şoka uğradım. Sonradan dedim ki ya dedim herkes erkek. Bende olan onlarda da var, onlarda olan bende de var. Ama Türkiye'de biz böyle yetiştirildiğimiz için, işte mahremiyet bölgesi olduğu için vesaire bu tarz şeyler insana tuhaf gelebiliyor. Keza spor salonlarında da aynı durum geçerli. Bay ve bayan ayrı ama herkes çırılçıplak rahat bir şekilde soyunup duş alabiliyor. Tabii daha yeni yeni alıştığım için ben böyle bir durum yapmadım. Duşumu ben gelip evde alıyorum. Ne yazık ki Türkiye'de işte benimki daha büyük, seninki daha küçük. Hep, hep dalga konusu olduğu için tabii ki de alışılmış bir durum. O yüzden bana garip geldi. Olur da bir gün Almanya'ya gelirseniz aklınızda bulunsun. Bilmiyorum siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Almanya'dan gerçek bilgiler için takip etmeyi unutmayın.